Bir şey diyeceğim döndü. Bir şey dedik. Şimdi başka şeyler diyeceğiz. Kimle mi? Bülent Emrah Parlak'la ve en güzel, en zevk aldığım, en heyecanlandığım, en yükseldiğim köşe. Ne? Telefon değiştirme. Abi bu yani konuklarımıza <laughs> yaptığımız şaka mıdır diyeceğim, eziyet midir bilmiyorum ama biz telefon değiştirme diye bir şey yapıyoruz.
Evet.
Varsa o şeyin cesaretin yapacağız. Ha yoksa da telefon değiştirme hikayesinde minik minik cezalarımız var, onu da yapacağız.
Ben telefonumu veriyorum. Sen de bana telefonumu ver.
Sen telefon, aynen abi geldik bir defa katlanacağız. Ya ne derler? Misafir umduğunu değil, <laughs> bulduğu telefona bakarmış.
Hayda.
Oh.
<laughs> Yatak odamıza girmek gibi bir şey bu galiba.
<clears throat>
<laughs> Evet, peki.
Ama benimkide de var. Eşitiz, eşitiz, eşitiz.
<laughs> O zaman ben bunu açayım, sana öyle vereyim.
Aç. Tabii.
Buyurunuz.
Evet, şimdi kalsın.
Kalsın.
Kalsın. Önce seninle başlayacağız. Buradan çekeceğiz.
Evet.
Ne çıktıysa onu okuyorsun abi. Sonra ben sana diyorum ki tamam yapabilirsin ya da yapamazsın.
Tamam.
Çek abicim. Aha.
<laughs> Son selfiler.
Aha. Doğru söylüyor.
Evet.
<laughs> Buyur abi, hiç sorun değil.
<laughs>
Bakabilirsin son sayfalarımıza. Telefon senin. İstediğin gibi bakabilirsin.
Son selfilerini hemen senin fotoğraflarına giriyoruz değil mi? Oradan mı çıkıyordu? Ben selfilerin nereden çıktığını bilmiyorum.
Tabii tabii bir sürü o iğrenç iğrenç şeyler vardır.
Evet.
<laughs>
Keşke şu son selfie olsaymış be.
Tamam ya yeter yeter yeter. Bakayım bakayım. Oo çok güzel. Tamam yeter yeter.
<laughs> Göstermiyor muyuz?
Yok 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 bitti bitti. Bu kadar. Ev sahibiyim ben.
Ha, peki.
<laughs> Ev sahibiyim.
Peki, peki, peki.
O kadar cesaret edemem.
Peki.
Şimdi sıra bende.
Buyurunuz.
<clears throat> Bunlara hep aynı cezaları koydunuz mu? Ahanla. Hazır mısın canım?
Evet.
Emin misin canım?
Evet.
Buyurunuz. Instagram'dan gelen son mesaj. Var mısın okutmaya? Ha?
<laughs> Instagram'dan gelen son mesaj.
Bismillah. Silmek yok ha.
Tabii ki.
Okutacağım mı? Helal mi?
Bunu
Okutuyor abi. Silme.
ha, internet bağlantısı yok. Ben bunu uçak moduna aldım ya.
Eski mesajlarına ben bakarım.
<laughs> Peki.
<laughs> Ya bak yapıyorsan böyle yan çiziyorsan cezan var, ona katlanacaksın.
Yani zaten göremiyorum şu anda. Ben buna cesaret edemiyorum.
Arkadaş cesaret edemedi, salladı bize.
<laughs>
Biz de bunu yedik, inandık. O zaman cezana katlanacaksın. Beğenmezsen başkasını çektirme.
Tamam.
<laughs> Neymiş?
En sevdiğim çorabında açılan delik ol.
<laughs> Oo, arkadaşlar şimdi Bülent Emrah Bey en sevdiği çorabında açılan delik olacak bize.
Geçen gün oldu biliyor musun en sevdiğim çorabımda?
Gerçekten mi?
Evet yani.
<laughs> Nasıl olur abi?
Çok sevdiğim bir çorap vardı. Bir baktım delinmiş altında.
Delinmiş.
Evet. Çorabımdaki delik oluyorum sana şu anda.
Bakıyorum vallahi billahi. Bakın arkadaşlar, millet, seyirciler.
O zaman çorabımdaki delikten çıkan parmak olayım ben sana.
O da olur ya.
Peki birazcık.
Koku yok ama değil mi abi?
Yok yok, gayet iyi.
Ha, kokuyu vermiyoruz. <laughs> Kokuyu alan kamera var mı ya?
Bak sana çorap yapıyorum. Tamam mı?
Evet. Çorap yapıyor.
Parmağı da kişileştireceğim ha.
Tamam. Bak, korktum ha.
Bunu hiçbir yerde veremezsiniz millet. Helal olsun.
Vallahi ilk defa parmak oldum.
Şimdi sıra bende mi sende mi? Sende, sen çekiyorsun. Ben yapacağım bakayım ya. Cesaret edebilecek miyim? Ben bu sırayı çok karıştırıyorum ha. İnsanlara kötü bir şey yaparsam uyarma beni sakın reji.
Kurulan ilk alarm. Kaç acaba?
Aha ya kaç istersen.
Hayatınla ilgili bir sürü bilgi edineceğiz şimdi.
Hiç ya, hiç sorun değil. Alarm neymiş arkadaş ya?
Ama sonra ne basit çıktı be.
Oo. <laughs> Adam kalktı fotoğraflarıma baktı. Dur alarmı bulamıyorum ya. Kör oldum. Alarm, alarmlar buyurun. Gösterebilirsin ekrana da. Buyursunlar, yakından bakabilirsiniz.
Biraz önce de bu rahatlığı keşke. 2.39'a alarm kurmuş arkadaşlar. 2.39.
Benim tuvalet saatim 2.39 genelde. Saatli şey yapıyorum ben.
Ne yapıyorsun? 40-42'de işiyor musun? <laughs> Eğer çalmazsa.
Ya ben saatli giderim abi. Çok disiplinli adamım.
Allah Allah. İlk defa görüyorum 2.39'a bir şey kurmuş.
<laughs>
Bu yani yolculuk molculuktur herhalde diye düşünüyorum.
Deplasman. <laughs> Deplasman.
<laughs> Peki. Peki. Daha fazla ayrıntıya gerek yok.
Hiç sorun değil.
<laughs> Hazırım.
Hazır mıyız? Ben mi çekeyim şimdi?
Evet.
Bak beğenmezsem değiştireceğim.
Tamam.
Mızıkçılık yok. Ya bunu okut var ya, bunu yaptır bana.
Evet.
Ya kalkayım şurada ne istersen yapacağım. WhatsApp'tan gelen son mesaj. Bu kadar özelimize de girebiliyorsak vallahi de billahi kardeş olacağız demektir. Var mısın?
Varım.
Varım dedim. Abi böyle şeyler yapma ya. Varım diyor abi ya. Bakacağım.
Tamam bak. Hah.
Okuyabilir miyim?
Oku.
Sesli okuyabilir miyim?
Oku.
Bu ne be? Ceren Hanım, ben sizi aradım, siz de beni aradınız.
Lütfen gerçekleri oku.
<laughs> Keşke böyle bir şey olsa abicim. Gerçekten adam iş yapıyor ya. Yapacak bir şey yok. Yazar adam. <laughs> Bir tane hanımefendinin kurumsal iletişim tabii ki, medya ilişkileri uzmanı muhtemelen ve mail adresi var. Ona bir mail atacak. Ama mailde bir fotoğraf var mı yok mu bilmiyorum. İş.
Kitapla ilgili, kitapla ilgili.
İş abi. İş. Bundan bir şey çıkmadı.
<laughs> Çıkmaz.
Bir daha çekeceğim.
Buyurunuz.
Bunu çektik ya. Bunu da istemedim.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Beğenmiyorum ya.
Oo ne güzel be.
Oh. Ya bu kesin kızıdır ama olsun. Favorilere alınan son fotoğraf. Var mısın buna?
Varım. Bakalım neymiş favorilere alınan.
Arkadaş adamın hiçbir şey yok telefonda ya.
Ya ayıp ediyorsun. Şu değil mi favoriler? Bir dakika.
Hepsini okuttu ya.
Favoriler alınan fotoğraf şu mu? Şu kaydedilenler mi?
O da olur. Şeyde de olur. Hani normalde fotoğraf arşivinde olan fotoğraflarda oluyor. O da olur.
Ha, bir dakika, favoriler. Anladım, fotoğraf arşivindeki favoriler.
Ha, fotoğraf. Değişti değişti, zaman kazan sen daha.
Bak neymiş favoriler alınan son fotoğraf. <laughs>
Abi kitabı ne yapacaksın işte, adam kitabını yapıyor.
Kitabımda kitabım.
Vallahi kitabım.
Kitabımda kitabım. Kitabın kapağı.
Adam bir şey söyleyeceğim, adam ya kapak.
<laughs>
<laughs> Vallahi kapak oldu bana yani. Abi o zaman hiç bundan çekmiyorum. Sana bir tane ceza çekebilir miyim?
Evet. Çekebilirsin.
Çok teşekkür. Kendi eline çekmek ister misin?
Çektim abi.
Yap ve ondan sonra telefon muhabbetini bitireceğim ya. Bu ne ya? Heh.
Bardağın dibinde kalan içeceğin son damlası ol.
Hey, hey, nasıl oluyormuş? <laughs> Çok merak ediyorum. Okuyayım mı?
Vallahi ben bu olları konservatuvarda bu kadar çok yapmadım.
Ver be. Ya bir şey söyleyeceğim. Konservatuvarda gerçekten böyle şeyler yaptırıyorlar değil mi adam?
Oluyor evet.
İlk sene mi?
Oluyor.
Peki nasıl sonra bunun psikolojisiyle baş edebiliyorsunuz?
İşte ben hala bazen kendimi Selvi zannederim.
Bu ne biliyor musunuz abi? Adamlara çok fazla ağaç yaptırdılar ve en zor olan ağaç selvidir.
Evet. Selvi.
Kolay kolay yapılmaz.
Bir sürü ince dalı var ve rüzgarda sallanıyor. Hadi sallan da göreyim.
Yap.
Senin iki tane dalın var. <laughs>
<laughs> Mikrofonu uçurdum. Abicim hemen sesli okuyorum. Bardağın dibinde kalan içeceğin son damlası olmak nasıldır?
Şöyle bir şey olsa gerek. <laughs> Ha? O tek başına orada.
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Ya bu kadar şeye adam hayır demeden yaptı ya. Ne diyeyim yani? Bunların hepsi bana kapak oldu.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Telefon muhabbeti burada bitti. Eline sağlık abicim ya. Bir klip izleyip gelsek mi ya? Ben de bir şey deyip geleyim.
Olur.
Tamam mı? <laughs> Geliyoruz.